Uzun benim canım sıkıldı. Benim de huysuz. Ne yapsak acaba? Huysuz bence T R T çocuk kahramanlarına şaka yapalım, ne dersin? Olur uzun ama nasıl olacak? Ben müziği açacağım, ondan sonra mahalleyi ayağa kaldıracağız. Tamam bak bu iyi fikir, hemen aç müziği. Ha ha ha, şimdi rahatsız olun T R T çocuk kahramanları. Bu sesle kulaklarım tıkandı. N'oluyor, kulaklarım tıkandı. Uzun bu olmadı, başka şarkı aç. Tamam huysuz.
Of ya, bu ses ne, kulaklarım gitti.
Benim de gitti çocuklar.
Bunu kim yapıyorsa onu yakalayalım.
Bence de. Çocuklar, bu ses ne, kulaklarım tıkandı.
Benim de kulaklarım tıkandı Leli. Uzun kuyruk uyan çabuk. N'oluyor tırtık kulak, bu ses ne? Uzun ve huysuz bize şaka yapıyor, herkese haber verelim. Tamam koşun. Uzun ve huysuz bu sefer ikinizi de yedim. Uzun bence bu kadar yeter. Tamam huysuz yeter bu kadar. İkiniz de bittiniz uzun ve huysuz, gelin buraya. Eyvah T R T çocuk kahramanları geldi. Bunun tadına bak. Hayır.